Evet, sevgili misafirlerimiz, muhteşem bir gece ve muhteşem bir dönemin aslında başlangıcı.
Esteemed and distinguished guests, and this will be a wonderful night. And in fact, this is the very beginning of a new era.
Şu anda bizi Ankara Divan Otel'de fiziksel olarak dinleyen ve izleyen tüm liderlerimize ve şu anda bizi canlı yayın aracılığıyla tüm ülkemizde ve dünyanın her yerinde izleyen, dinleyen tüm seyircilerimize iyi akşamlar diliyorum.
In fact, right now we are physically in Ankara Divan Hotel, and we'd like to address all the leaders that are physically here, and we'd like to also address all the other nationals in our country and to many other spectators from all around the world.
Hoş geldiniz.
Good evening, and we'd like to welcome you all.
Evet, ismim Ayberk Dedecan.
Yes, my name is Ayberk Dedecan.
Eski bir futbolcuyum.
Ayberk Dedecan. I used to be a football player.
Uzun yıllar spor hayatım oldu ve yaklaşık on beş yıldır da network marketing sektöründe çalışıyorum.
I had a long footballer life, and for about fifteen years, I've been in part of the network marketing.
Ve bugün lansmanı yapılan, bugün tüm ülkemizde ve tüm dünyada duyurusu yapılacak olan ve birkaç yıl içerisinde de dünyanın network marketingde en güçlü şirketi olacak X-Aura Global distribütörlerinden ve kurucularından bir tanesiyim.
And today we will have the launching of this, and in fact, in our country and also all around the world. And this will be in the network marketing, and this is the X-Aura Global distributors and the co-founders, and I'm one of the co-founders, and this will be
Ve bugün önemli bir gece, önemli bir akşam. Hepimiz çok heyecanlıyız. Bugün sıradan bir şirketin lansmanını yapmayacağız. Bugün Türkiye genelinde ya da bölgesel hizmet verecek bir şirketin lansmanını değil, bugün ülkemizde başlayan, Türk yerli milli bir şirket olan, Türk topraklarında doğan ama birkaç yıl içerisinde yüzden fazla ülkede adını duyuracak, Türk bayrağını kıta kıta dolaştıracak ve zirveye dikecek çok güçlü bir şirketin lansmanına tekrar hoş geldiniz. Evet, zamanı iyi kullanalım. Bugün çok önemli konular var. Akşam muhteşem geçecek, gece muhteşem geçecek. Yavaş yavaş tempoyu yukarıya doğru çıkartacağız. Ve bu akşamın ilk bölümü, en önemli bölümlerden bir tanesi. Şirketimizin geçmişi, yaptıkları, nerelerden başladık, nerelere gidiyoruz? Çok önemli bir isimden alacağız bu eğitimi. Ve X-Aura Global'in Yönetim Kurulu Başkanı almak istiyorum. Huzurlarınızda X-Aura Global Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Nuran Köndemir.
Değerli X-Aura ailesi, kıymetli misafirler ve izleyiciler, hepinizi en içten dileklerimle selamlıyorum ve bu özel etkinliğimize hepiniz hoş geldiniz diyorum. X-Aura Global olarak kısa sürede büyük bir aile olmanın gururunu yaşıyoruz. Mart ayında kurduğumuz şirketimizde aktif olarak Nisan ayında faaliyetlerimize başladık ve bu iki ay içerisinde neler yaptık gelin hep birlikte göz atalım. Ankara'da üç bin iki yüz metrekarelik genel merkezimizde faaliyetlerimize başladık. Bu kısa süre içerisinde tam yirmi bin distribütöre ulaştık ve hızla büyüyen bir aile olduk. İki aylık süre içerisinde on bin beş yüz adet kargonun teslim edilmesini sağladık. Türkiye merkezli bir şirket olarak aslında bir ilke imza attık ve iki ay gibi kısa bir süre içerisinde tam otuz sekiz ülkede faaliyet göstermeye başladık. Bugün burada hem başarılarımızı kutlamak hem de geleceğe dair vizyonumuzu paylaşmak için sizlerle bir aradayız. Mevcutta tamamı stoklarımızda olan transdermal grubu ürünlerimiz ve kahve çeşitlerimiz siz kıymetli iş ortaklarımızın yaşam kalitesini arttırmak amacıyla titizlikle geliştirildi ve diğer yenilikçi ürün gamımız yine geliştirilmeye devam ediyor. Bu bağlamda hem kozmetik ürünlerimiz hem de kişisel bakım ürünlerimiz çok yakında stoklarımızda sizlerle olacak. Sizlerle birlikte daha büyük başarılara imza atacağımıza olan inancımız tam. Birlikte çalışarak, büyüyerek ve destek olarak X-Aura Global'i daha da ileriye taşıyacağız. Bu yolda gösterdiğiniz çaba ve bağlılık için değerli liderlerimiz hepinize çok teşekkür ederiz. Etkinliğimiz boyunca ürünlerimiz, kazanç planımız ve geleceğe dair hedeflerimiz hakkında detaylı bilgiler alacaksınız. Hep birlikte yeni başarılara doğru yol alırken bu heyecanı ve coşkuyu sizlerle paylaşmaktan hem kendi adıma hem de X-Aura Global ailesi adına büyük onur duyuyorum. Katkılarınız ve destekleriniz için teşekkür eder, keyifli bir etkinlik geçirmenizi dilerim.
Evet, Nurhan Hanım'a büyük bir alkış verelim. Evet.